Hocam.
Nelerle uğraşıyoruz vallahi.
Biraz da dönün hocam. Bu tarafa, bana doğru dönmeniz lazım. Biraz daha bana doğru dönün hocam. Bu tarafa doğru ya. Heh. Evet, şimdi oldu.
Ben öyle mi?
Şimdi süper hocam. <laughs> Evet.
O zaman şöyle karizma bir poz vereyim. Ne yapabilirim?
İnanılmaz çıkıyor.
Şöyle bir yapayım. Bir de biraz daha şişirsek ne olacak acaba?
Evet, pamplansa süper olur.
Uh, bir de sen çalış. Buyur. Açıyı yakaladık. Bunlar da iyi zaman geçirttiriyor bak. Hem idman yapıyorsun hem, değil mi? Zamanını hissetmiyorsun, evet.
Eğleniyorsun hocam, evet.
Şu an idman, kol idmanı yapıyoruz şu an. Şu an kol idmanı